Sanırım yeni süreç odaklı sisteme uyum sağlamakta birazcık güçlük çekiyorsun. Öğretmeni çocuğumun yeni sisteme alışmakta güçlük çektiğini söyledi. Bu süreçte ona yardımcı olacak bir kaynak bulmalıyım. Giriş Yayınları'nın süreç odaklı değerlendirmeye uygun olarak hazırladığı yeni setini inceleyelim. Giriş Yayınları üçüncü sınıf süreç odaklı setini incelemek isteyenler için fasiküllerden rastgele etkinlikler seçen bir etkinlikmatik yapmış. Ben de rastgele seçilen etkinliklerin sizler için çözümlerini yapacağım. Hızlıca başlayalım. İlk sorumuz ile başlayalım. Aşağıdaki etkinliği yönergeye göre cevaplayınız. Verilen varlıklardan hangileri dışarıdan bir etki olmadıkça hareket edemez? Yazalım. bir top iki, araba üç, kuş dört, inek cevap bir ve iki olmalı. Şimdi etkinlik matiğimiz yeni etkinliğimizi seçiyor. Aşağıdaki etkinliği yönergeye göre cevaplayınız. Yukarıda verilenler aşağıdakilerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Yazalım. Güneş gözlüğü kullanmak göz sağlığını korumak için gereklidir. Güneş kremi kullanmak deri sağlığını korumak için gereklidir. Cevap kulak sağlığını korumak dışarıda kalır. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Üçüncü sınıf konularını pekiştirmek için çalışma yapraklarımızı ve ders ders fasiküller halinde hazırladığımız süreç odaklı setimizi deneyimleyebilirsiniz.